Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun burada başlar. Sen de oyna kal. Ben Hasan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzun bir aradan sonra Alparslan'la beraber Roblox'ta Tycoon oynuyoruz. Alparslan, hoş geldin.
Selam.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte büyük ihtimalle çocukluğunuzdan herkes, çoğu kişi hatırlar. Ben 10 Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Ben 10 Tycoon'da arkadaşlar ben Şimşek Kız oldum. Alparslan da Kurt Adam oldu arkadaşlar. Şimdi biz yavaştan hazır başlayalım. Bana diyor ki şuradaki noktaya git, gidelim. Sanki hiç Tycoon oynamamış gibi bir de bize anlatıyor. Çok sinir bozucu. Neyse. Biz gene yaparım. Bu arada Alparslan, ben de direkt 1000 parayla başlıyorum, biliyor musun?
Oha lan.
O zaman
Ben bile daha 100 parayla başlamadım.
Neyse, o zaman biz hemen şunları alalım hızlıca.
Pardon, pardon.
Bu arada arkadaşlar videonun hepsini size göstermeyeceğim, yoksa çok uzun olur. Ben arada bir keseceğim, size göstereceğim. Alparslan da geldi. Alparslan, hoş geldin.
Kapının üstünden zıplaya zıplaya geldim, gördün mü?
Gördüm. Arkadaşlar, ben size dropper alırken, silah alırken ya da duvar alırken göstereceğim sadece. O yüzden şimdilik bay bay, hemen geliyoruz. Hemen. Evet, şuradan hemen paramızı alalım. 1000 para birikmiş. Gidelim ve buradan dropper'ımızı alalım. Ve yavaştan arkadaşlar hemen duvarları kurmaya başlıyorum. Ben duvarları kurduktan ve şey yaptıktan sonra, kurduktan sonra hemen sizinle beraber şey alacağım. İlk silah mıdır artık, ne geleceğini bilmiyorum, onu alacağız. Son bir duvar daha kuracağım çünkü bunun üstünden zıplanıyor. Hadi hadi, birikir hemen, birikir hemen. Ne kadar gerekiyor? 2500 mü gerekiyor? Tamam o zaman. Dur şunu alalım bir. Heh. Blast Claws. Buna bakarız. Bir dakika, hemen kapatayım.
Ben drop'u
Arkadaşlar ne kadar dropper kursak da sporumuzu aksatmıyoruz. Koşu bandına çıktım, şu an koşuyorum. <laughs> Anam anam anam. O zıplayınca şey oldu, neyse. Hemen şuradan paramızı alalım. Duvarımızı kuralım ve ilk silahımızı alalım. Alparslan, bir gelir misin? Silah sen de deneyelim de arkadaşlar da görsün, olur mu?
İnşallah tek atmaz, korkuyorum.
Arkadaşlar bana denilenlere göre Şimşek Kız oyunun en güçlüsüymüş. Bunu denemek istiyorum. Paramız daha yetmiyor.
Ve Wolverine yani şey.
Bu yani kurt adam.
Hı.
Bu arada arkadaşlar Şimşek Kız oyunda X L X L R L diye bir şey olarak geçiyor, değil mi?
İngilizcesini yazmışlar adamlar ya.
Yo, İngilizcesi bile değil. Ben göstereyim, dur. Ah, Apa geldin mi?
Ha, geldim.
Arkadaşlar silahımız şöyle Wolverine pençesine benziyor. Ben Wolverine miyim?
Gel, gel deneyelim. Oha!
Oğlum daha vurmadım bile. Ne yapıyorsun?
Ben vurmadım.
Vuramıyor.
Bakın arkadaşlar böyle vuruyor ama dokun gelsene bir dur şuna. Gel gel.
Gelemem, bana ne?
Yok sana demiyorum Apo.
Korkuyorum.
Gel gel şu mavili adama diyorum. Gel kanka gel gel, bir şey acımayacak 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 gel. Acımayacak. Gelmedi.
Acımayacak ama tek atıyor lan silah.
Evet hakikaten tek atıyor. Bunlarla eğleneceğiz. XLR 8. Arkadaşlar bu arada ne diyeyim? Ben bu oyunu daha önce oynadım. Şimşek hızlı alıyordum hep. Çünkü Şimşek hız gerçekten en güçlüsü. Ve eğer bunu severseniz ben 10 Taycoon'da diğer uzaylıları da sizlerle beraber deneriz. Bu videoluk sadece Şimşek hız. O zaman ben...
Aa, süpürge.
Ha?
Süpürge gel bakayım bir. Benim burada süpürge var.
Tamam ben gelirim. Aa şu anda süper speed alacakmışız. Durun. Ben para biriktirip hemen geliyorum. Kapat. Arkadaşlar hemen geldik. Alparslan bende süpürge var demişti ya arkadaşlar. İşte süpürge dedi onun aldığı silahıymış. Ben de o yüzden hemen geldim. Hazır buradaki Alparslan bize silahını gösterir misin bir?
Ha tamam dur göstereyim.
Arkadaşlar madem sadece şimşek hızdayım ben, Alparslan'ı da aldık ya, o da bize Wolverine'i göstersin. <laughs> Wolverine dedim. Werewolf'u göstersin. Yap bakayım bir. Dönüyor bu. Vuruyor mu? Aa vuruyor vuruyor ama tek atmıyor.
Hı hı.
Ama vuruyor, bayağı da vuruyor yani. Abi kapıyı açar mısın? Kaldım ben burada.
Bir dakika şu parayı alayım. Ha bir de bir tane daha silahım var.
Tamam.
Onu da göstereyim.
Peki. Arkadaşlar ben yine kapatayım, hemen geliyorum. Dur Alparslan diğer silahını da mı aldı? Aldı. Bu ne? Burada da pençe var. Göster. Tıkla. Oha oha hızlandı, dur ben de alacağım. Bakayım.
Oğlum unuttun mu?
Aa hatırlamıyorum ki. Ana öldüm, ben bunu unuttum. Neyse arkadaşlar ben durdurmayayım ya da dur.
Gelmiş.
Hızı da alalım. Şurada para birimiz birikmiş, hakikaten birikmiş. İlk önce hızlı alalım. Şuradaki drop'u evet. Drop'u da aldık. Bakalım. Şurada süper speed diyor. Acaba hakikaten hızlı mı? Alparslan deniyorum.
Tamam.
Aldım. Woohoo! Oo, Alparslan saniyesinde sana gelelim. Ne haber kanka? Ne haber?
Ha, kapıyı açar mısın?
Uy. Arkadaşlar bu arada ben size birazdan para birikince geri geliyorum. Hemen bir dakika. Geldik arkadaşlar.
Allahu Ekber.
Allah Allah dur yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar Alparslan da verdik buna. Alparslan büyük ihtimalle kapıyı ölecek. Ne var? Ne istiyor? Ne istiyorsun?
Çıkmak istiyorum.
<laughs> Adamı öldürdüm, çaktırmayın. Arkadaşlar bu arada umarım ses sıkıntısı yoktur. İnşallah ses sıkıntısı yoktur. Arkadaşlar bu süper hızı ben çok sevdiğim için azıcık bunu oynadım. Videoyu kapatıp kusura bakmayın. Şuradan hemen diğer kalan paramızı da alalım. Ve buradan
Çıkmak istiyorum. Oha, oha, oha.
bunu alalım.
Haritanın dışına çıkacaktım lan az kalsın.
Alparslan uçtu galiba. Aa havadaki bulutlara baksana abi. Ne kadar tatlılar.
<laughs> Ben sana öldüm.
Arkadaşlar bu arada şey nasıl diyeyim?
Aa ben oturdum.
Bu öyle mi?
Hı.
Bu şey, bu yayın özelliği var arkadaşlar. Duvarların içinden bukla geçebiliyorsunuz. Yani alacaksınız dur. Bir de düşebiliyorsunuz. Ona dikkat edin. Alacaksınız şimşek hızlandı çünkü duvarların içinden lüp diye geçebiliyor. Bir de arkadaşlar hatırlarsanız ben size event event videosu çekeceğim demiştim. Ben onu denedim denedim ama olmadı. Video yine o yüzden gecikti. Bu videoyu Alparslan orada çekiyoruz. Büyük ihtimalle eve dönünce ya bugün akşam ya da yarın atarım. Bu arada gördüğünüz üzere duvarın içinden geçmiş bulunmaktayım. Alparslan, kapıyı açsana, hazır ölmüşsün.
He. Tamam.
Ben hemen eve döneyim, kalan parayı da alayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle bir karara vardım. Ben video kapalıyken, yani videoyu kestiğim yerlerde dropperları tamamlayayım. Ben sadece size üst kata çıktığımızda silahları falan gösterelim. Size de bazı dropperları aldığımı gösterelim. Ay, dropperları demişim, duvarları. Duvarları göstermeyeceğim arkadaşlar. Şuradan hemen alfa dropper'ımızı alalım. Sonra da omega dropper'ımızı alamayalım. Çünkü para fazla birikmemiş. O zaman geri kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi işi gücü bıraktım, ufak bir operasyona girişiyorum. Benden sonra oyunun en güçlüsü bence Werewolf. Yani Werewolf dediğim yani kurt adam. Ondan sonra da şurada gördüğünüz Feedback arkadaşlar. Feedback bir el...
Yani koca adam.
Evet, öyle bir şey. Hayır, o Waybig. Feedback arkadaşlar çok güçlü bir karaktere benziyor. Onun da silahları tek atıyor. O yüzden onun evine girmeye çalışacağız. İzninizle.
Şey, iyi de bak eğer Türkler biliyorsunuz değil mi?
Heh.
İsmi koca adam olurdu Türkler yapsaydı.
Arkadaşlar bir dakika dur. Alparslan, ben videoyu yanlışlıkla orada kapattım, tekrar söylesene bir.
Ha, tamam. Arkadaşlar ama eğer şey yaparsa, Türkler yapsaydı Baby'nin adı bence koca adam olurdu.
Aynen, koca adam. <laughs> Tam Türklere yakışır. Hop. Evet.
Kapıyı aç.
Şşş. Bekle bekle, ben şu an operasyondayım. Evet arkadaşlar, şimdi Fitbey'in neyi var neyi yok hepsini alalım, kaçalım. Al kaç. Hop. Şimdi hafif bir suikast. Allah. Tamam, adam yok zaten. Kaç. Kaç. Yan yan virajda koptu kayışlar. Göz tanıştırıyor bizim tofaşlar. Açtım. O zaman hazır bunları almışken bunları göstereyim. Şurada bir tuş var. A tuşa basınca dönüyorum. Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi. Bence mükemmel dönüyorum. Sizce? Hazır paramız da birikmişken şuradan hemen Alparslan'a ne oldu?
Ben anlamadım. Bir anda yere oturdum.
Ha, o zaman ben sana değdiysem belki bunun özelliğidir. Şu kapıyı da kapatalım da başkası girmesin.
Aferin bana. Nasıl becerdim acaba?
Arkadaşlar Alparslan gitti, yine öldü. Burada da bir topumuz var arkadaşlar. Burada etrafta dönüyor. Size yaklaşanlara elektrik çarpıp oturtuyor. O kadar. Ben geri durduruyorum, hemen geri geleceğim.
Olsan
Arkadaşlar şimdi size uçma bug'ını göstereceğiz.
bu.
Şimdi ilk öncelikle merdiveninizi alıyorsunuz. Bu arada merdivenle çatıyı da aldım. Sonra yayınızı alıyorsunuz ve koşuyorsunuz. Uçuyorsunuz.
Ama o bug'ı ilk önce ben bulmuştum.
Evet arkadaşlar, bu bug'ı da Alparslan'ın gösterdiği için çok teşekkür ediyoruz Alparslan, sağ ol.
Sağ ol. Bir dakika, ben neden sağ ol diyorum?
Sen niye sağ ol diyorsun harbiden?
Ha.
Gençler, Delta Dropper'ımızı da alalım ve tekrardan beklemeye geçelim.
Diyorum şimdi.
Arkadaşlar ben buraya sıkıştım. Ben bunu hemen halledip geleyim. Alparslan gelir misin bir canım benim?
Tamam, dur geliyorum.
Gezinirken oldu. Bu arada arkadaşlar hemen uyarımı da yapayım. Bu yayla gezerken lütfen dikkatli olunuz. Kafanız böyle yerlere girebiliyor. Kamu spotu. <laughs>
Hı.
Dur hemen durduralım. Geri geldik arkadaşlar, tam olarak 46.000 47.000 paramız birikmiş. O zaman hemen buradaki aşağıdaki son eşyamızı alıyoruz. 25.000'e Ultimate Upgrader alıyoruz ve aldık. Şimdi ise yukarıya doğru gitmeye başlıyoruz. Apo hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi şöyle light alalım.
Arkadaşlar,
Of of of. Çok aydınlandı lan içerisi.
Baya baya aydınlandı.
Süpürge gerek yok ama gördük ya.
Bu şey.
Şimdi şuradan bir tane duvar alsak silahlar çıkar mı ki? Bakayım. Çıkmadı.
Evet arkadaşlar, bir de bir tane daha kamu spotu. Koşarken dikkat edin, tepe taklak olabiliyorsunuz.
Evet, onu demiştik. O zaman ben yine para bekleyişindeyim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 38.000 paramız daha birikmiş. Hemen onu da alalım. Umarım sesim iyi geliyordur arkadaşlar.
<laughs> Öyle de bir söyleyiş yoktur yani.
Öyle de vardır kardeş. Hadi gidelim. Şimdi şuradan.
Ay, duvara girdim, helal olsun bana.
Aferin. Şimdi Mega Dropper'ımızı alıyoruz 30.000'e ve silahlarımız sonunda çıktı. Hadi şimdi ilk silahımızı alıyoruz ve yine para biriktirmemiz gerekmiyor bu sefer. Bunu alalım. Sonra bunu alalım, alamayalım. Ben tekrardan para biriktiriyorum. Bilmem ki. Arkadaşlar ne kadar para biriktirdiğimizi bilmiyorum çünkü yanlışlıkla videoya başlamadan önce hızlı giderken maalesef ki aldım. Şimdi yukarı çıkalım.
Oha, sana sadece 2000 veya 3000 lira fark var senin paranla.
Şunu almayı deneyelim. Aldık. Süper Dropper aldık. Bu arada ben fark ettim ki şu silah size göstermişim. Mythic Sword diye bir şey. Çok değişik bir şeye benziyor. Tipe bak. Apa gelse bir şunu deneyelim.
Bir dakika.
Bu arada arkadaşlar vazgeçtik. Apa yani kurt adamın silahlarını göstermekten vazgeçtik. Video çok uzun olacak. Silahları gösterip dropperları yapıp son olarak da kıyafeti gösterip bitireceğiz. Alparslan hemen gelsin, açıyorum.
Yukarıya dolar aşağı. Bak.
Evet dur bekle. Arkadaşlar şu an fark etti ki bendeki hızla buraya gelmek lazım. Kesin tek atacak. Emin misin?
Valla tek atabilir.
Bu ne? Gıdıklıyor bu. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı.
Hasar vermiyor ki.
Arkadaşlar çökmüş bu. Ben diğerine geçip hemen geleyim bence. Değil mi? Alo, sesim geliyor mu? Geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 100.000 para biriktirdim. Bunu biriktirmesi uzun sürdü. Çok ciddiyim, uzun sürdü. Alparslan'ı bekledik.
Lok lok Alparslan bir düştü, geri geldi hemen. Allah'tan ki çok hızlı geri geliş yaptı. O zaman ilk öncelikle silahları bir alalım. Çünkü silahları sonuncusu pahalıdır. 50 binmiş, hakikaten pahalıymış. Silahlarımızı aldık. Son olarak artık bunları da devam edebiliriz.
Ben artık üst kata başladım ha.
42 Tamam. 42 bin Nova Dropper'ı aldık ve yine Omega Dropper var. O zaman yine durdurmayalım. Durdurmayalım. Silahlara bakalım. Şimdi şu var, bir de şu var. Alparslan'ın hemen yanına geliyorum. Vuy, gidemedim. Vuy, Apo evine gel, evine gel.
Evimdeyim zaten.
Ha tamam, dışarı çık şimdi. Hemen dışarı çık da deneyelim. İlk olarak şu şekilli şeyi deneyelim. Bayağı gaz falan çıkıyor. Gaza girsene, bir şey oluyor mu? Gaza gir bir. Şş, bak dur, gaz yapayım. Gaza gir bir. Bir şey oluyor mu?
Hı hı.
Olmuyor. Tamam. Gaz değil, bir de vuralım. Bu da az vuruyor. Ama diğerinden daha iyidir. Apo şimdi hemen geri gel. Şu ötekini de deneyelim. Bu bir şey söyleyeyim mi? Bu neden korsan kılıcına benziyor? Bildiğin korsan kılıcı, baksana.
Tek mi attı o bana?
Sen ölmemiş miydin zaten?
Yo.
Ana neyse gel. Bu arada arkadaşlar oyunda ikide bir bug oluyor. Öldürdüğünüz gösterdiğiniz adam ölmüyor ve etrafta kaçabiliyor. Çok değişik bir bug. Alparslan gel bakalım.
Geldim.
Aa bu da şey pençe gibi aynısı. Neyse o zaman biz bekleme devam edelim. Kıyafetle dropperlar alınca hemen geri döneceğiz. Dur kapatayım. Arkadaşlar hemen geri geldim. Hemen şuradan ikimiz 200 bin paramızı alalım ve dropperları koymaya başlayalım. Son olarak da ben sizlerle beraber tekrardan para biriktireceğim. Bu arada arkadaşlar bu video bayağı zahmetli oldu. Siz belki de bu videoyu 10 dakika falan izleyeceksiniz ama bu videonun çekimi en az bir 50 dakikayı bulmuştur arkadaşlar. Bu arada hepsini almayı başardık. Şaşırdım. Şaşırdım. Şu sonuncu drop'un üstünde Omnitrix yazıyordu. Omnitrix drop'umuz daha ve neyse konuşamadım ben yine.
Oğlum çok güzel şeyler var. Oha hançer mi, ne alaka lan?
Şunu şöyle şunu. Neyse. O zaman ben geri kapatıyorum. Duvar içi para biriktirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan uzun bir bekleyişin ardından 250 binden fazla paramız birikti. Alparslan sen de gel içeri. Gel seninle beraber artık alalım Apo.
Kapı açık değil ki.
Değil mi?
Evet.
Fazladan bastım, kusura bakma. Dur. Şimdi.
Açık.
Tamam. Bu arada arkadaşlar daha demin bug oldu. Tekrardan bu oyuna bir bug var. Arkadaşınız sizi öldü olarak görüyor ama ölmüyorsunuz. Hayalet oluyorsunuz. Şurada 37 bin, 49 bin mesaj, 57 bin, 15 bin ve bitti. Harbi mi? Dur bakayım. Aha. Arkadaşlar son olarak kıyafeti giyiniyoruz ve videomuzu burada bitiriyoruz. Şimşek hız olarak bitireceğim. Apo. Bak şimdi. Ratatatam. Karşınızda Şimşek Hız Hasan Ateş. Bir de bu kıyafetle bir koşmamız yok mu? Ha?
Run. Uf be. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Dediğim gibi uzun zamandır video atamadım, kusura bakmayın. Bir de arkadaşlar ufak bir duyurum olacaktır. Alparslan sayesinde ben bir tane uygulama buldum. Bu uygulamada müzik yapılabiliyor arkadaşlar. Eğer isterseniz şu an yorumlara yazın. Eğer isterseniz ben bu müzikten bir, nasıl desem, yarım dakikalık bir intro demişim pardon. Yarım dakikalık bir gösterim yapacağım. Bu gösterim sevilirse birkaç güne onun tam versiyonu size atacağım. Tabi isterseniz arkadaşlar. Bir müzik yapabilirim. Sonra bu müziği de başka şeyler kullanabiliriz değil mi Apo?
Hı hı. Şey Hasan abi gel de senin kapının önünde bitirelim şeyi.
Tamam, hemen geliyorum.
Videoyu.
Tamam, hemen geliyorum. Arkadaşlar dediğim gibi eğer o müzik şeyini duymak istiyorsanız söylemeniz yeterliydi. Alparslan gözümüz önünde birini kesti. Gel bakalım Apo.
Hı hı.
Gel yanıma gel. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için...
Hadi evi görsünler, evi görsünler.
Ha doğru, Taycan'ı görsünler. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Yorum yazmayı, kalp yorum yazmayı, like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın ki onlar da abone olsun.
Ha bu arada en sevdiğiniz Ben 10 oyuncusunu yani şeyini yazmayı unutmayın yorumlara.
Evet. Evet, en sevdiğiniz Ben 10 uzaylısını yazmayı unutmayın. Bu herhangi biri olabilir. Allah, dur dur Apo Apo. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. Hoppa.